Şu an başladı, evet.
Umarım videoya çıkmıyordur. Sabahki oturumda çekmediniz ama biraz kırılmadım da değil Ünal Bey ya.
Abi düzenleyici, önleyici faaliyetler arkadaşlar.
Önemli değil diyorsun.
Arkadaşlar halleder.
İki daire başkan arasında bir tatlı bir çekişme mi var, bir şey var ama. Böyle bir tatlı bir atışma mı var?
Yo Ümit Bey, yo Ümit Bey seviyor bu şekilde. Bu tarzı seviyor. Tarzı bu.
Yani böyle bir algı olarak yani dışarıdan bakan
Evet, yok yok, herhangi bir atışmamız yok. Ben kişi olarak da Ünal Bey'i çok sevdiğim için e, takılıyoruz arada. Kendisi e, projenin başından beri bizimle birlikte. E, öncü olduğu noktalar oldu, yardımcı olduğu noktalar oldu. Biraz geri planda kalıp arka planda daha fazla yardımcı olduğu noktalar oldu. Desteğini hiçbir zaman bizlerden esirgemedi. E, kendisi zaten kurumun eski ve öncü personellerinden, değişim yönetimini de anlatmıştı. Gerek bakım yönetim sistemi, gerek E O S, Euroelektrik her yerde bir yerde var herhalde. Ünal Bey'in olmadığı bir noktayı çok fazla göremedim.
Sistem kurulacak diyorlar. Teknik bir sistemse diyorum bensiz olmaz. Bir bilgi güvenliği benden kaçtı da. Kalibrasyona da girdik biraz da sonra uzaklaştım ben.
Ünal Bey şey rehabilitasyon var. Bekleriz siz, siz olmuyorsa biz Ünal Bey.
Yok abi ben bakımdan hani çok anlamıyorum.
Yok orada da bir sistem sonuçta yani sistem kuruyorsunuz ya.
<laughs> Yok abi Allah kolaylık versin.
Desteğinizi bekliyoruz yani. Sağ ol.
Açılışta da e, Benan Bey de bahsetmişti. Daire başkanlıkları arasındaki duvarı kırdığımızda hem e, diğer arkadaşlarla hem de Ünal Bey'le uzun süredir birlikte çalışıyoruz. E, çok da güzel çalışıyoruz bence. Operasyonel kısımda çok başarılı işler çıkarttı Enerji Verimliliği Daire Başkanlığı ve Enerji Verimliliği Müdürlüğü diyerek e, geçtik. Tanışma yapmış mıydınız? Orada ben şu arkadaşı tanımıyorum diyen var mı? Tanışmış mıydık kısaca? O zaman tanışalım Başak Hanım. Başlayalım.
Merhaba.
Kapanışta tanışalım, daha değişik olsun.
Tamam. Şimdi.
İsminiz, nerede çalışıyoruz?
Tamam. Tamam. iki bin on dokuz yılından beri entegre yönetim sistemlerinde çalışıyorum. İdari şef olarak ismim Başak Yavuz.
Gülden Hanım, çok teşekkür ederiz.
Başarılar dilerim.
Ee, Gülden Ardıç, Entegre Yönetim ve Sistemleri Müdürlüğü'nde çalışıyorum. yirmi yıldır E Ü A'ştayım.
Ceyda Eliküçük, Çayırhan Termik'teyim. Daha ikinci senem dolmadı.
Aylin Koç, Tekirdağ Doğalgaz Santrali.
Sizler? Sizi de tanıyalım.
Yasin Gök, Bilecik Hes'ten geliyorum. İşletme mühendisi.
Uğur Türk, Ermeni çalışıyorum, makine mühendisi.
Devam edelim hızlıca.
Tolga Kıyak, Ermenekes'te çalışıyorum.
Makine mühendisiyim.
Abdülkadir Aygün, Berkes'ten geliyorum, makine baş mühendisi.
Fatih Direnci, Aslantaş Berke'den makine mühendisi.
Ayşin Bozan, Antalya Belediyesi Elektrik Elektronik Mühendisi.
Esra Sezgin, Tekirdağ Doğalgaz Santrallerindeyim. iki bin on altıdan beri kurumdayım.
Sefa Çerçi, Atatürk Tesis İşletme Müdürlüğü'nden geliyorum. Elektrik elektronik.
Murtaza Bey.
Murtaza Tiryaki, Enerji Verimliliği Daire Başkanlığı Elektrik Elektronik Mühendisiyim.
Gökhan Akın, Gökçekaya Sistemi Müdürlüğü'nden geliyorum. Elektrik elektronik mühendisi.
Sinan Ardıç, Gökçekaya, makine mühendisi.
Memnun olduk Sinan Bey.
Serhat Balkaya, İrfan İbrahim Canoğlu, İrfan Nef, makine mühendisi.
İsmail Demirtaş, elektrik mühendisi, Müdür
Adem Akın Duran, Sarıyer geliyorum. Ben de elektrik elektrik mühendisi.
Muharrem Yassı, ben de Sarıyer geliyorum.
Adil Akın, Antalya Üniversitesi'nden geliyorum.
Osman Bey?
Osman Ağar, Enerji Sistemleri Mühendisiyim. Enerji Verimliliği Daire Başkanlığı.
Ünal KÜÇÜKCAN, Enerji Verimliliği Daire Başkanlığı'ndayım. Merkez Kampüsü'nde enerji mühendisiyim ben de.
Abdullah Ünal, Kimya Laboratuvarı İşletme Müdürlüğü'nden geliyorum. Makine mühendisi.
Gazi Çakır, Kimya Laboratuvarı İşletme Müdürlüğü'nden geliyorum. Elektrik teknisyeni. Emrah Ersoy, Sırres'ten geliyorum. Makine mühendisi.
Serkan Öztürk, Keban H E S, Bilgisayar Teknisyeni.
Derya Polat, Keban Hes'ten geliyorum. Elektrik elektronik mühendisi.
Uğur Erdem, Demirköprü makine baş mühendisi.
Yavuz Özercan, Demirköprü Hes'ten geliyorum. Elektrik mühendisi.
E, risklerden birini aslında tehlike tanımları içerisine de girer. Hep iletişim olarak tanımlamıştık. İletişimdeki e, aslında sorunların yüzde otuzu iletişimdeki aksaklıklardan kaynaklanabiliyor bazen bu konudaki risklerde. Örneğin e, ben Demirköprü'de çalışıyorum. E, bir analizin için analizin içinden çıkamadım. Ya bunu Atatürk nasıl yaptın dediğimde Atatürk'ten kim vardı burada? Hatırlıyor muyuz? İsmini hatırlayan var mı?
Evet, Sefa Bey var.
Gayet iyi. O zaman Sefa Bey'e ulaşıyoruz. Sen bunu nasıl yaptın? Bize de bir yol göstersene diyoruz. Yardım alıyoruz. Tekirdağ'dan?
Aynur Hanım var.
Aynur Hanım vardı.
Esra Hanım var.
Esra Hanım vardı. İki yılda çalışan bir arkadaş vardı.
Ceyda
Hanım vardı. Gökçekaya'dan kim vardı?
Gökçekaya'dan
Sinan Bey vardı. Enerji Verimliliği Daire Başkanlığı'ndan da Murtaza Bey vardı.
Ee, I S O otuz bir bin iki bin on sekiz standartlar üst yapıya ulaştıktan sonra altı maddeli bir yapıya ulaştı. on maddeli yapı değil, bakın yüksek yapı da değil. Her ne kadar benzer şeyler taşısa da altı madde içerisinde proseste sonlanan bir yapıya ulaştı. Bunun sebebi de yönetim sistemlerinin artık, e, riskle ilgili ayrı bir bölümünün olması değil. Tüm maddeler, tüm noktalar içerisinde risk tabanlı düşünmeyi bize söylemesiydi. Ee, biz önce kapsamı belirliyoruz. Risk yönetimini hangi kapsamda yapıyoruz ona bakıyoruz. Burada bağlayıcı referanslar şeklinde bir e, kavram var. Nedir bu bağlayıcı referanslar? Örneğin I S O elli bin bir içerisinde elli bin ağacından elli bin altıya bağlayıcılık gösterseydi biz elli bin bir ile birlikte elli bin altının da şartlarını sağlamak zorunda kalacaktık. Ama gerek I S O elli bin birde gerek I S O otuz bir binde referans standartlar olması, olmakla birlikte herhangi bir bağlayıcı standart yok. Yani e, bağlantılı herhangi bir şey yapmak zorunda değiliz. Riski biz nasıl tanımlamışız? Belirsizliğin hedefler üzerindeki etkisi olarak tanımlamışız ve etki beklenenden e, sapmadır demişiz. Olumlu, olumsuz veya olumsuzun sonucunda fırsat analizi yapıp ki bunu Batman'da istenmeyen bir iş kazası olayımız vardı. Onun örneğinde sizler de yapmıştınız. Bunlardan bahsetmiştik. Bu aynı zamanda ne oldu? Çok büyük bir risk, gerçekleşen bir iş kazası bizim için bir yerde fırsat oluşturmuş oldu. Ve bunları analiz etmemiz e, bekleniyor. Ayşegül Hanım fırsat analizinden bahsetmişti. Bu tarz noktaları da dahil edebiliriz ki burada şunu unutmamamız gerekiyor. Yüksek gerilim bir risk değil, yüksek gerilim bir tehlike, yüksek gerilime kapılmak bir risk. Ee, burada tehlike ve riski ayırt etmemiz gerekiyor. Yükseklik bir risk değil, yükseklik bir tehlike, yüksekten düşme bir risk. Ee, bu ayrımı yeterince iyi yapmamız gerekiyor. Ee, aynı zamanda hedeflerin farklı yönleri ve kategorileri olabilir ve farklı düzeylerde uygulanabilir. Risk genellikle risk kaynakları, potansiyel olaylar ve bunların sonuçları ve olasılıkları olarak ifade edilebiliyor. Risk yönetimi neymiş? Riskle ilgili olarak bir kuruluşu yönlendirmek ve kontrol etmek için koordineli faaliyetler, paydaşlardan bahsetmiştik ki bu bazen ilgili taraf, bazen de paydaş olarak bahsedilir. Ayşegül Hanım muhtemelen bununla ilgili paydaş analiziyle ilgili bir formdan bahsetmişti. Yani ilgili tarafların beklentilerini içeren bir formdan. Bununla birlikte aklımızda bulunsun, stratejik plan içerisinde genel olarak ilgili taraf e, ihtiyaç ve beklenti analizi yaptığımız ve bunları listelediğimiz bir mev-, e, alan mevcut.
Risk kaynağı tek başına veya birleşik olarak risk oluşturma potansiyeline sahip unsurmuş. Etkinlik belirli bir koşullar kümesinin oluşması ve değişmesiymiş. Düzeltici faaliyeti e, anlatırken etkiden bahsetmiştik. Ne dedik? Yıkıcı etkiye beş, çok küçük etkiye bir arasında ikiden dörde kadar oluşan bir skalada anlatabiliriz dedik. Ki biz bunu nerede tanımlıyoruz? Biz bunu risk yönetim prosedürü içerisinde tanımlıyoruz. Sonuç, hedefleri etkileyen çıktı. İhtimal bir şeyin olma şansı ki ihtimal kelimesinde aslında Türkçe çevirisinde ve diğer dillere çeviride orijinal dilden biraz problem yaşanıyor. Bunun e, sebebi like, likelihood'un e, bazı dillerde tam karşılığı yok ki standartta bu şekilde geçer. Doğrudan eşdeğeri olmadığı için de probability yani e, olasılık olarak daha dar anlamda matematik karşılığı olan bir kelime kullanılır. Ama orijinal dilde e, makalelere ve araştırmalara baktığınızda çoğu zaman likelihood'u, ihtimali bazı dillerde, e, pardon İngilizce analizlerde ve bazı makalelerde sıkça karşılaşıyor olacağız. E, daha geniş anlamda e, kullanmak istersek de olasılığı kullanıyoruz. E, ihtimal ve olasılıkta şöyle bir durum var. E, göktaşı düşer ya da düşmez bir ihtimaldir. Göktaşının düşme olasılığı da matematiksel bir karşılığı vardır. Yani ihtimal olarak olur veya olmaz deriz bazı durumlarda. Olasılık olarak da buna bir olasılık tanımlamaya çalışırız. Standart da bizden bunu yapmamızı istiyor bir yerde. Prensiplere geldiğinde prensibimiz neymiş? Değer yaratmak ve korumak, performansı arttırmak, yeniliği teşvik etmek ve hedeflere ulaşılmasını destekliyormuş. Ee, risk yönetmenin temeliymiş. Kuruluşun risk yönetimi yapısını ve proseslerini oluştururken dikkate alınmalıymış ki sizin yaptığınız geri dönüşler ve sizden aldığımız yardımlarla prosesler bu şekilde oluşturuldu. Entegrasyon prensibi varmış. Yapılandırılmış ve kapsamlı olmalıymış, özelleştirilmiş olmalıymış, kapsayıcı olmalıymış, dinamik olmalıymış, mevcut en iyi bilgiyi içermeliymiş, en güncel bilgiyi içermeliymiş. E, Atatürk Es'teydiniz değil mi? Arşivleriniz yaklaşık kırk yıl eskiye kadar gidiyor sanırım Keban'la birlikte. Çok çok eski dönemlere ulaşabiliyoruz ama burada önemli olan otuz yıl önceki veriyi göz önüne almak, okey, e, analizlerde kullanabiliriz ama otuz yıl sonraki veri varken de en eski veriyi tutup kullanmak çok çok mantıklı değil. Birçok değişken var içerisinde, çok fazla dinamikler var ve bu dinamikler değişmiş olabiliyor. Ve bunu yaparken de insani ve kültürel faaliyetler burada karşımıza çıkıyor. E, matematiksel olarak çoğu yerde bunu açıklayamıyoruz ama risk analizinde mutlaka insani ve kültürel faktörleri Göz önüne almamız gerekiyor. Bölgenin kültürel yapısı, demografik yapısı, sosyal yapısı, bazı kararları almada ve bazı riskleri yönetmede çok büyük önem taşıyor. Ki bunu e, su bırakmada bazen dere yataklarında piknik yapmada falan yaşayabiliyoruz. Çok büyük davalar oluyor. Belki yaşanmış örneği Atatürk'te var mıdır bilmiyorum ama başka santrallerde olmuştur, dere yatağında piknik yapıp barajın su bırakmasıyla su altında kalan vatandaşlarımız olmuştur. Mesela kültürel yapı üzerinde bunun üzerine gitmek lazım. Ee, yani sadece matematiksel bir şey değil. Tel örgüyle bütün dere yatağında e, çevirip başına güvenlik dikemeyeceğimize göre yüz metrede bir. Burada ne yapacağız? Kültürel yapının üzerine gideceğiz. Belki bölge ilkokullarında konuyla ilgili eğitim yapılmasını veya bilgilendirme yapılmasını isteyeceğiz. Sürekli iyileştirme yapacağız. Yapı olarak da kuruluşun risk yönetimine önemli faaliyetler ve fonksiyonları entegre etmesine yardımcı olmaktır. Risk yönetiminin etkinliği karar verme dahil olmak üzere kuruluşun yönetilmesine entegrasyonuna bağlı olacaktır. Bu tür paydaşlardan özellikle de risk yönetimden destek gerekiyormuş. E, liderlik ve bağlılık gerekiyormuş. E, liderlik ve bağlılık içerisinde risk yönetiminin değerini kuruluşa ve paydaşlarına iletmek, risklerin sistematik ve izlenmesini teşvik etmek ki benim önerim burada hem elinizi rahatlatacaktır hem de e, sistemin daha iyi e, işlemesine yardımcı olacaktır. E, E Y S kurullarında risk analizlerini gündeme getirin, altı ayda bir günceldir diye onaylayın. Tüm yönetim sistemleri e, değişiklik varsa yaparlar, değişiklik yoksa onaylar. Aynı zamanda risk gözden geçirmenizi de yapmış olursunuz. Ee, entegrasyon burada önemli. Ee, kalite riskleriyle enerji yönetim sistemi risklerinin çakıştığı noktalar olacaktır. Burada e, bir risk tanımlayalım. Nasıl bir risk tanımlayalım? Doğrulama ile ilgili bir risk tanımlayalım. Ee, santral içerisindeki tüm ekipmanları kalibre etme şansımız yok. Çoğu zaman doğrulama kullanıyoruz değil mi? Doğrulama kullandığımız, doğrulama yaptığımız ölçüm cihazında kalibrasyonlu olması gerekiyor. Doğrulama yaptığımız cihazın kalibrasyonlu, kalibrasyonu bizim için bir risktir. Kalibrasyonlu olmayabilir. Peki doğrulama yaptığımız cihazın kalibrasyonlu olmama olasılığı nedir? Düşük müdür, yüksek midir? Birden beşe kadar tanımlamaya çalışalım. Ne kadar düşüktür?
Yani bire en düşükse birdir.
Birdir. Peki bunun etkisi nedir? Yani bu cihazın kalibrasyonu yok. Vibrasyonda doğrulama yaptık. Örnek veriyorum.
Etkisi etkisi üç değil.
Etkisi üçtür. Bizim kurum ne yaptı? Etkinin karesi çarpı olasılık yapayım ben dedi. dokuzluk bir risk. Peki bu riski ne yaparız? dokuz çıktı. Bunun etkisini düşürmek için bir şey yapabilir miyiz? Olasılığını düşüremeyeceğiz çünkü. Yapılacak bir şey var mı?
Kalibre ettiğimiz
Hayır, kalibrasyonun olmaması risk.
olmaz.
Zaten kalibre ettiğiniz ama gözden kaçtığı gibi bir varsayımla yaklaşacağız burada konuya. Yani kalibrasyon kontrolü mü yaparım diyorsunuz her seferinde.
Yok ya.
Çok da operasyonel gelmedi kulağa.
Birazdan çıkacağız dersten.
Ben olsam riski burada kabul ederim.
Beş, beş
Ben kalibrasyonumu yaptım, gözden kaçtıysa da ben bu riski alıyorum derim.
Dersten
Aslında özel hayatımızda da sıkça kullandığımız birincisi riski kabullenme, ikincisi de yani ben bu işin olursa olsun yapayım, riski de bu noktada kabulleniyorum dediğimiz noktalar var.
Ha, bir okul için beş dakikaya çıkacağız dersten, tamam.
Bir de risk paylaşma diye bir kavram var. Risk paylaşmaya örnek verebilecek olan var mı? Riski paylaşma. Aslında hepimizin hayatında var. Öyle söyleyeyim ben. Duyamadım. Biraz daha yüksek bir yorum geldi sanırım. Yorum yok. Riski paylaşma örneği nedir biliyor musunuz? Trafik sigortaları ve kaskolar. Trafik kazası riskinizi ortadan kaldırmazsınız. Kazada yaşayacağınız etkiyi de azaltmazsınız. Kaza olasılığınız da değişmezsiniz ama trafik sigortasında kendinizin hata bulunduğu durumlarda maddi riskinizi sigorta şirketiyle paylaşırsınız. Ne yaparsınız? Yıllık prim ödersiniz. Eğer ben kaza yaparsam karşı aracın masraflarını sen karşıla dersiniz. Bu bir riski paylaşmadır. Kaskoda ne yaparsınız? Riski ikinci kez paylaşırsınız. Bu sefer dersiniz ki ben hata yaparsam benim aracımdaki maddi hasarları da gider, manevi tazminat olursa bunu da öde dersiniz. Yine riski paylaşma yaparsınız. Sigortalar riski paylaşma konusunda en büyük örnektir. Peki riski kabullenme konusunda neyi örnek veririz? Pandemide hepiniz büyük eforla sürekli çalıştınız değil mi? Riski kabullendiniz. Yani pandemi riski vardı, hastalık riskiniz vardı. Bunu kabullenip çalıştınız. Bu da riski kabullenmedir. Etkisi ne kadar yüksek olursa olsun sonuçta hasta olma etkiliğinin e, hasta olma ihtimali var. Bunun etkisi de Allah korusun ölüme kadar götürebiliyor. Ama siz ne yaptınız? Etkisi beş olan ve hasta olma olasılığınız belki üç ya da dörttü. Yani yüzde altmış yüzde seksen arası hasta olma riskimiz vardı ki Covid'den can kaybı da yaşadı kurumumuz. Ee, bu riski aldınız, bu etki, bu olasılığa rağmen ben bu riski kabulleniyorum dedi kurum. Ee, arzı e, sağlamam lazım. Arz güvenliğinden ülkeyi bırakamam ki enerji tüketimleri de arttı. Bu riski alıyorum e, ve çalışmaya devam ediyorum dedi çoğu kurum. Ee, burada ne yaptı? Riski paylaştığı noktada sosyal güvenlik sistemi ve özel sağlık sigortalarıyla da tedavi için riski paylaşmış oldu. Bazen etkisi ve olasılığı ne kadar büyük olursa olsun finansal konularda, iş sağlığı güvenliği konularında, çevre konularında risk alarak çalışıyoruz ki bunlardan biri nedir? Termik santrallerin çalışması. Hava kirliliğine yol açıyor.
Bir etkisi var değil mi?
Var, çok değil artık da var yani.
Sonuçta var ama biz bunu göze alıyoruz. Ne olursa olsun bunu çalıştıracağız diyoruz. Etkisini düşürmeye çalışıyoruz. Eylem tanımlıyoruz. Ama çalışmaktan vazgeçmiyoruz. Nedir bu? Deniz suyu deşarjı olabilir İstanbul ve Tekirdağ'da. Deniz suyuna deşarj yapıyoruz. Denizden su alıyoruz. Ee, burada ne yapıyoruz bununla birlikte? Ee, ama çalışmayı bırakmıyoruz. Sadece etkisini azaltmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Su saflığı ile ilgili çalışıyoruz. Suyun içindeki kimyasallara bakıyoruz. Deşarj suyunun sıcaklığına bakıyoruz gibi gibi devam ediyoruz. Burada bir risk daha örnek verelim. Ee, su ağzında Tekirdağ'da sizde sanırım bir uzun süre midye probleminiz vardı değil mi?
Evet.
Devasa midyeler tarafından işgal edilmiş bir e, yer vardı. Ki hatta midyeci açma projesi olan arkadaşlar vardı. Şu an var mı midye problemi?
E, Dönemsel olarak oluyor ama.
Hangi mevsimlerde oluyor?
İşte bahar döneminde oluyor. Nisan, Mayıs, bir de Eylül, Ekim dönemlerinde oluyor. O üreme dönemlerinin çok fazla olduğu zamanlarda biz de çok sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı. Boru içerisinde mi büyüyorlar?
Evet.
O zaman çok büyük bir risk. Burada ne var? Mesela denizden su alma bir tehlikeyken su alma ağzında midye üremesi bir risk haline geldi. Etkisi ne bunun size?
E, sistem içerisine girdiği zaman e, şeyler tıkanıyor. E, sistemde belli noktalar tıkanıyor. Yani şey temizle, temizlik yapmak gerekiyor. Mekanik olarak temizlik yapmak gerekiyor.
Tıkandığı zaman durduruyor mu sistemi?
Tabii durduruyor.
Ne kadar sürüyor?
Temizlik yapılana kadar işte temizlik bitene kadar.
Temizlik ne kadar sürüyor yaklaşık?
Birkaç gün.
Birkaç gün. Yani dört gün sistemi durdursak dört gün boyunca çalışacak bir üniteyi komple devreden çıkarmış oluyoruz.
Evet.
Çok büyük bir maliyeti var. Etkisi çok yüksek bence. beş üzerinden dört veririm ben buna.
Evet. Evet.
Olasılığı ne? Kaç mevsimde bir oluyor?
İşte üreme dönemlerinde daha fazla oluyor. Normal süreçte
Bilmediğim için soruyorum. Ben Kütahyalıyım. Yani midyeler kaç yılda bir ürüyor?
ha, öyle mi? <laughs> Ya yıl içerisinde iki sezon, yani iki dönem olarak diyebilir, söyleyebiliriz bunu.
İki sezonda. Yani e, yılda iki sezonda çok yüksek bir ihtimal. Ben olsaydım bunun olasılığına da dört verirdim. dördün karesi çarpı dört de altmış dört oldu. Kırmızı alanda bir riskimiz oldu. Neymiş bu? Ee, su alma ağzında veya nozulda neyse artık midye üremesi bir riskmiş. Bu riski değerlendirdik. Bir risk analizi yaptık. Eylem planımız ne oldu? Bunun olmaması için neler yapabiliriz?
Uğraşıyoruz hala.
Neler yaptınız mesela?
Ya şöyle e, bizim orada dozajlama yaptığımız bir kimyasalımız var.
Hı hı.
E, bu dönemlerde onun dozajını arttırıyoruz. E, böyle bir eylem planımız var şu an için.
Peki dozaj e, frekansı düşürdü mü olayın gerçekleşme frekansını? Yani yılda iki kere ben filtre temizliyordum artık e, üç yılda beş kere temizliyorum.
Evet.
Bir tanesinden kurtuldum gibi bir şey var mı?
Ya o, o süreçte bizi rahatlatıyor, evet.
Evet, o zaman eylem planı da etkinmiş, frekansı düşürmüş bakın. Tamam, etkiyi düşürememiş, tıkanırsa gene aynı şey yaşanıyor. Dört gün neyse sistem duruyor ama olma olasılığını yüzde on düşürmüş. Dolayısıyla diyoruz ki eylem planı etkin. Ha şunu deseydiniz, biz e, kimyasal artırmamıza rağmen olay değişmedi. Bu sefer diyecektik ki bizim eylem planımızda bir sorun var. Ya bir sürü uğraştık uğraştık. Ne etki değişti, ne olasılık değişti. Eylem planını değiştirelim biz o zaman, kimyasal bizim işimize yaramıyor. Başka bir çözüm bulalım diyecektik. Burada da risk analizinde eylem planının etkinliği üzerine gidiyoruz ve bunu kontrol etmiş olabiliyoruz. Eylem planı etkiyi azaltmak veya e, olasılığı azaltmak üzerine olabilir. Etkiyi azaltmak üzerine de bir örnek, yükseklik tehlikesinden bahsetmiştik. Yüksekten düşmeden bahsettik. Artı yüz metrede, atıyorum yüz metrede çalışıyor. yirmi metre altına seksen metreye bir ağ girerseniz ne yaparsınız? Etkiyi düşürürsünüz. Düşen insan e, yüz metreden değil yirmi metreden ağın üstüne düşmüş olur. Ne olur? Ölümcül etkiyi beşten ikiye düşürüyorsunuz. Belki birkaç kırıkla, belki de hiçbir şey olmadan atlatacaktır. E, etkiyi düşürdük. Ama burada ne yaptık? Olasılığı düşürmemiş olduk. Düşme olasılığı hala var. Onunla ilgili bir şey yapmadık. Sadece düşünce ne olacağına dair etkiyi düşürmüş olduk. Dolayısıyla etki, konu ne burada? Eylem planlarımız e, sadece olasılık üzerine değil, etki üzerine de olabiliyor. Entegrasyondan bahsetmiştik, uzun uzadıya değinmeyeceğiz. E, bir kuruluşu entegre etmek dinamik ve yinelemeli bir prosestir ve kuruluşun ihtiyaçlarına yönelik kültürüne göre özelleştirilebilir. Risk yönetimi, organizasyonel amaç, yönetilme, liderlik, bağlılık, strateji, hedefler ve faaliyetlerin bir parçası olmalı ve bunlardan ayrı olmamalıdır şeklinde bir tanımlama var. Bir önceki örneğe geri döneceğim, video örneğine. Eylem planında dozajlama yaptıktan sonra artık dozajlama bizim mevcut kontrol tanımımız oluyor. Artık yaptığımız bir şey oluyor. Esra Hanım diyecek ki bir sene sonra ben burada dozajlama yaptım zaten, bunun üzerine ne yapabilirim diye düşünüyor olacak. Veya artık ben buna dozajlama yapıyorum diyecek, riski kabullenecek. Ee, bundan fazla bir şey yapmanın çok fazla faydası yok. Çok da maliyetli. Ben dozajlamayla bırakıyorum, tıkanırsa da temizlerim diyecek, riski kabullenecek. Veya ekstra ne bileyim metal bir kafes koyacak. Sallıyorum şu an, bir etkisi olmayacaktır ama ekstra eylem tanımlamaya çalışacak. Bu da ne olacak? Bir döngüye girecek. Eylem planlarımız mevcut kontrole geçecek. Yeni eylemler tanımlayacağız veya diyeceğiz ki hayır, biz riski burada kabulleniyoruz. Bununla ilgili ben daha fazla bir şey yapmak istemiyorum. Gerek maliyet, gerek başka sebepler, çok büyük riskleri de kabulleniyor olabilirsiniz. Devamında analizi bir döngü haline sokmuş olacağız. Ünal Bey, kapanış konuşması yapmak ister misiniz?
Yok abi, teşekkür ederim. Çok güzel anlatıyor.
Ee,
Kapanışta <laughs> yapmayalım.
Elinize ayağınıza sağlık. Ee, sizleri buraya kadar yorduk. Beş gün boyunca bize katlandınız. Ee, evinizden, barkınızdan oldunuz. Ee, umarım herkes sağ salim, aksilik olmadan evine ulaşır. Ee, ayaklarınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, dilimiz sürçmüştür.
Çok teşekkür ederiz.
İstenmeyen bir olay yaşanmıştır. Ee, gibi. on ikiye beş kala yemeğimiz hazır olacak. Sanırım saat on ikiye ulaşmıştık. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Ziyaretinize geleceğiz.
Sağ olun.
Sizden şey sizden sunumları alabiliyor muyuz hepsini? Oraya Ankara'ya geçince verirsiniz yani.
Sunumlar burada.
Atabilecek miyiz ya?
Çalıştayın içine aslında.
Atacaklar En kötü şey yaparız.
Çalıştayın içinde.
Çok İsminiz neydi?
Hepsini birden toplu listeye attım ama yanlış yere mi attım?
Benim mi?
Evet.
Esra Sezgin.
Bak böyle makineler var. Su azalma makinesi, temizleme makineleri var. Bunu böyle kuruyorsun.
Buraya alırız.
Tüpleri var.
Evet.
Bu şey e, beş yüz metre ileride deniz
Süngüler de nerede? Arşiv yapalım
Orada ama biz burada almıştık zaten.
tarafında iş görüyor mu?
Aldı aldı.
İşte onu sormanız lazım.
Seninki de
Bunlar üretim yapıyorlar.
Yani hemen kıyıda değiliz. Yani bizim su alma aldığımız şeyden, kıyıdan beş yüz
Mail olarak tabii atarız. Ama video olan
Şöyle.
metre ileride.
şeyler olabilir.
Şöyle.
Atamazsak da Google Drive
Neyle geliyor oradan buraya?
İşte boru
falan yaparız.
Kanalla mı?
hattı, boru
İstediği kadar.
Boru hattı.
hattıyla geliyor.
Ben ben enerji yöneticisine bunları atacağım.
O boru hattının oraya kurulabilir bu.
İşte ta ileriye kurmak lazım ki onu ilk giriş noktası
Yani siz enerji yöneticisi değilseniz enerji yöneticisi.
Bu mesela
Yani Allah paylaşacağım enerji
kıyıda değil.
otomasyon oluyor, şey oluyor.
yöneticileri bunları. Sen de görürsün.
Bence paylaşalım zaten.
Ee, siz bana bir mail atarsanız ben bunu firmaya sorayım bir.
Aa, olur.
Size özel bir tasarım olursa sizin o midye sorununuz olmaz yani.
Olur. Olabilir. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin diyorum.
Hı hı, şey, tesisat var işte.
Bak ne kadar insan görüyor musun?
Kurulabilecek.
Paylaşırken
Evet.
otuz dokuz
Gitmek
Tamam var otuz bir.
Bir sürü veri paylaşacağız zaten. Uygun sonra havuzu, ne bileyim bir sürü şey.
Bizden arkadaşım sen.
Bunlar çok pahalı sunumların çok pahalı.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Evet evet.
Çok memnun oldum.
Bayağı bir şey paylaşıyorum ben. Bunları almıştık zaten. Ha.
Değişim yönetimini paylaşma. Bütün tam bilgiyi verin ben.
Tamam aldım. Değişim yönetimi de paylaşıyorum. Dur abi.
Hepsini paylaşmam sana. Gerek yok.
P D F olarak paylaştım gençlerle de.
Fark etmez. P D F paylaş.
Sana orijinalini veririm.
Yok, P D F de. Ben şimdi sunumunu okumak istiyorum.
Şimdi videolar, şimdi video. Benim sunumda okuyabileceğin çok bir şey yoktur. Genelde resim olur.
Video mu var?
Video, resim, yazı olmaz.
Tamam. O zaman videoları da izleyelim.
Dinlemen lazım yani. Onu yaşaman lazım.
Yaşayacağım zaten, onun için istiyorum.
Tamam abi. Kimse kapatmadı onu. Kimse demedi ki neyse hadi bakayım.